Merhaba kıymetli izleyenler. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi beş, Türkiye ve Azerbaycan'ın kardeşlik bağlarını bir kez daha derin bir acıyla sınayan, ulusumuzu yasa boğan elim bir kaza haberiyle sarsıldık. Azerbaycan'daki görevini tamamlayarak anavatana dönmek üzere Gence'den havalanan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türk Silahlı Kuvvetleri, ait C yüz otuz tipi askeri kargo uçağımız, maalesef Gürcistan-Azerbaycan sınırına yakın bir bölgede düşmüştür. Bu elim olayda, uçuş ekibiyle birlikte toplam yirmi kahraman personelimiz şehit olmuştur. Bu dakikalar, sadece Türkiye'de değil, tek millet iki devlet şiarıyla kalbi bizimle atan Azerbaycan'da da derin bir hüzne neden olmuştur. Bu dakikalar, sadece Türkiye'de değil, tek millet iki devlet şiarıyla kalbi bizimle atan Azerbaycan'da da derin bir hüzne neden olmuştur. Bu yirmi kahramanımız, vatan görevini layıkıyla yerine getirdikten sonra evlerine, ailelerine dönmeyi beklerken şehitlik mertebesine ulaştılar. Şehadet haberleri, yurdumuzun dört bir yanındaki baba ocaklarına kor gibi düşmüş, evlere Türk bayrakları asılmıştır. Onlar, sadece asker değildi. Onlar birer evlattı, eşti, babaydı, ağabeydi. Haberlerde gördüğümüz her bir ismin ardında, yarım kalan bir hayat, yıkılan hayaller ve tarifsiz bir acı yatıyor. Özellikle eşinin beş aylık hamile olduğu öğrenilen kahraman pilotumuzun hikayesi, bu acıyı kat kat artırmıştır. Bu kaza, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki sarsılmaz kardeşliğin bir nişanesidir. Uçak, bir kardeş ülkedeki görevini tamamlamış, düşüş ise yine bir dost ve komşu ülkenin topraklarında gerçekleşmiştir. Kazanın hemen ardından Azerbaycan ve Gürcistan'dan gelen taziye mesajları ve arama kurtarma çalışmalarına verilen tam destek, bu coğrafyanın ortak kaderini ve birbirine olan bağlılığını bir kez daha gözler önüne sermiştir. Uçağın düşme nedeni şu an için belirsizliğini koruyor. Milli Savunma Bakanlığı, kaza kırım ekibinin bölgeye intikal ettiğini ve enkazda yapılacak detaylı inceleme sonucunda kesin nedenin belirleneceğini açıklamıştır. Teknik arıza, hava koşulları veya dış etkenler olabilir. Ne olursa olsun bu kaza, havacılık tarihimizin acı sayfalarından biri olarak yerini almıştır. Bu acı günde vatanı, milleti ve bayrağı uğruna can veren tüm şehitlerimize, Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve aziz milletimize başsağlığı ve sabır diliyoruz. Şehitlerimizin makamı cennet. Ruhları şad olsun. Unutmayalım ki bu topraklar için dökülen her damla kan Türkiye ve Azerbaycan kardeşliğini daha da yüceltecektir. Başımız sağ olsun.